Ah.
Alayım abi. Yavaştan yavaştan götürelim onu. Yılan bile güderiz yani. Yavaş yavaş. Hadi oğlum. Yavaş yavaş. Çalılara doğru yürü. Çalılara doğru. Bak bu tarafa aynen.
O yukarı gidiyor yukarı.
Bu tarafa dönme. Bu tarafa dönme. Bu tarafa dönme. Heh, o tarafa git. O tarafa git oğlum. Bak nasıl vuruyor. Bu tarafa. Ha, yavaş yavaş. Çalılara doğru git. Haydi. Odalara da girme. Heh.
Kaldır taşı yukarı kaldır o taş. Taşın altında. Yok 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 onu değil. Şunu şunu. Şunun altına gir. Ha oraya mı? Ya kafası orada. Şurada şurada bak bak bak.
Heh.
Nasıl yapıyor diyor.
Aynen. Heh. Çıktı. Yavaş yavaş. Haydi oğlum. Yürü bakalım. Her hayvanın yaşamaya hakkı var abi. Öldürmeye gerek yok. İleri ileri. İleri. Ya şimdi çomağın üstüne alsam zıplar eder, ondan böyle götüreyim diyorum da. Şöyle gitse aşağı, ondan sonra zaten şey olmaz. Tehlikesi. Haydi oğlum. O da bana alıştı iyice, artık korkmuyor ha. <laughs> Yürü bu tarafa. Şunların altına girerse çıkartamayız.
Ha ha.
Evet, çok güzel.
Hangi tarafı yok.
Yakaladık böyle. Evet, evet, evet.
Bir metre var hemen hemen değil mi?
Vardır. Vardır da. İşte hiçbirine zarar vermemek lazım abi. Doğaya salmak lazım. Buradan aşağı. Aha. Heh, tamam. Aşağı git oğlum. Bir daha da bizim bu tarafa uğrama. Aferin. Git bu tarafa. Ha, tamam. Artık o
Şuradan aşağı koyar diyorum, şuradan aşağı gider diyor.
öyle yapayım.
Ha, girdi oradan aşağı, tamam.
Heh. Tamam.
Ha orada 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 ha oradan aşağı gidiyor.
Artık gelmez o herhalde ha. Zaten daldı, şeye daldı. Toprağın altına daldı. Oradan zaten çıkartamayız. Buralara uğramaz artık abi ha. Büyük ihtimal.
Tamam oradaki lan buluşur o ya.
Aynen. Gelmez gelmez artık.